Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben mutfağa girdim arkadaşlar. Ne yapacağım? Tavuklu kabak sarma yapacağım. Kabaklarımı yıkadım. Uç kısımlarını kestim şöyle. Tahtamın üzerine aldım. Önce bir selam vereyim. Selamun aleyküm. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Videolarımı da izleyip beğenip abone olursanız da sevinirim. Şimdi yapım aşamasına yavaş yavaş geçelim. Şöyle kabaklarımı ince ince dilimledim. Şöyle yağlı kağıt fırın tabağına aldım. Şöyle üzerine tuz serpeceğim. Şöyle arkalı önlü tuzlayacağım. Bunlar yumuşayacak. Bu böyle yumuşasın. İç malzemesini hazırlayacağım. Şöyle tavuk göğsünü doğradım küçük küçük. Tencereme aldım. Az biraz sıvı yağ dökeceğim. Mantarlarım vardı. Onları da şöyle gelişigüzel doğruyorum. Büyük küçük fark etmez. Şöyle bir tane de soğan doğradım. Bir tane de havuç doğradım şöyle. İnce ince. Etim kavruldu. Biraz pişti. Mantar ekliyorum. Soğanımı da ekledim. Tuz, pul biber, karabiber, hop onu da içine. Havuçlarımı da ekledim. Pişti, altını kapattım. Şöyle biraz da maydanoz ekledim. Şöyle kabaklar da suyunu bıraktı, yumuşadılar. Şöyle ikisini beraber şöyle birleştirdim. Yaptığım harcı böyle uç kısmını şöyle geriden sararak geleceğim. Tek elimle zor olduğu için kapatacağım kamerayı. Şöyle biraz baharatlardan sos yapacağım. Kekik. Şöyle Brezilya, Türkçesini bilmiyorum. Ondan ekledim. Biraz da ondan ekledim. Pul biber, karabiber. Hop, biraz da sıvı yağ. Tuz eklemeyeceğim. Hani kabaklara tuz atmıştım ya, onun için tuz eklemiyorum. Şöyle üzerine gezdireceğim.
Hani kabakları dilimleyip böyle tuzla biraz beklettiğiniz zaman daha güzel şekil alacaktır. Bir de ince olması lazım. Benimkiler biraz kalın olmuştu. Şöyle. Yine de güzel oldu. Şimdi fırına vereceğim ben bunu. Üzerine yağlı kağıt yapayım. Şöyle üzerine de görüntü olarak domates dilimledim. Onları yerleştireyim. Arkadaşlar yanına da pirinç pilavı yapacağım. Size bir öneri olsun. Yağlı kağıdı ıslattım, buruşturdum. Şöyle üzerini kapatıyorum. Hop, fırına. Şimdi de pilavımı yapacağım. Şöyle ayrı bir tencere aldım yine. Biraz sıvı yağ alayım. Arkadaşlar ben burada pilavımı yapayım. Ben size burada hoşça kalın diyeyim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Videolarımı da beğenip abone olmayı da unutmayın lütfen.